Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars, Jess'le Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma hoş geldiniz.
Gel sessiz ol. Kaan sürekli konuşman lazım. Duydun mu?
Şimdi maça giriyoruz.
Maç oynarken de konuş, sürekli anlat, konuş, anlat, konuş.
Saklanarak biz maç kazanıyoruz. Öyle biraz daha kolay oluyor. Hesaplaşma geliyor hemen. Öyle bazen kazanıyoruz. Öyle bazen birinci oluyoruz. Bazen ikinci oluyoruz. Kaç kaç kaç. Bu arada kulübüme katılmak isteyenler kaç yazarak bulabilir. Stu'yu seçeyim. Yükü kıralım. Jess de Surge'ü seçmiş. Şimdi de çalıya saklanalım. Robot bizi kovalıyor diye diğer düşmana gitti. Şu anda iyi gidiyoruz. Hesaplaşma. Hem birazcık savaşıp hem de birazcık saklanınca birinci olma olasılığı biraz daha artıyor. Yani bu taktiği kullanarak yapabilirsiniz. Siz de kazanabilirsiniz. Ve kazandık. Jess de niyeyse beğenmedi işareti attı. Bir de kanalıma abone olup like atarsınız.
Bu arada kanalıma abone olup like atarsınız ve, ve yeni zili açarsan, zili açarsanız yeni videolarımdan haberdar, haberdar olabilirsiniz. Yine maça girdik. Kutuyu alıp saklanalım. Tabii ki saklanırsa. Ben ortadaki yükleri bir toplayayım. Dolmuyor. Dolmuyor. Gale'ı öldürürsek stopla. Şuradan alalım. Onu. Kaçmalıyım. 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 Oh, kaçabildim. Az kalsın ölecektim. Neyse, sen de hemen gittin savaşmaya.
Konuş konuş. Anlat sürekli.
Ben de onunla birlikte gideyim en iyisi. Büyüdü bir anda yahu. Bot kop. Robot kulakta. Bir yandan da mister P'nin penguen yardımcısı. Hesaplaşma. Öldürürsek birinci olabiliriz. Ve ikinci olduk. Bu arada beni arkadaşları eklemek isteyenler buradan ekleyebilir. Burada I D'm yazıyor. Yine oyuna giriyoruz.
Orada düşman varmış. Hop kaçtık. Ne olsun? Biraz diyeyim. Takım arkadaşı doğdu. Kaçtı. Hop gaza giriyordum. Yakalıyor. Jeff öldürmüş, tam takım arkadaşı doğdu. Ha yok, öldürememiş. Eyvah. Yeniden merhaba arkadaşlar. Az önce bağlantım koptuğu için oyundan attı. Şimdi yeniden devam ediyoruz. Cesur'un be- katılmasını beklerken Stu ile yeni karakterle yani Stu ile bir deneme mağarasına girelim. Süper gücümüzü doldurmayı şimdi Stu tek vuruşta süper gücünü doldurduğu için en üstteki robotları yok etmek çok kolay olacak. Bunu düşünüyorum. Ama hasar vermiyor. Sadece robotları sıçratıyor. Ve alevle yok oluyor. Alevli, alev, alev oluyor bir tek. Aslında Stu kaçmak için olan bir karakter gibi daha çok. Çıkalım da bakalım. Bakalım hala gelmemiş. Niye gelmiyor acaba Jess? Bir de Sandy'nin bir tane hatasını göstereyim size. Ha, belki olmuyor olabilir artık. Düzeltilmiş olabilir. Bir dakika. Süper gücümüzü doldurma, dolduralım önce. Şimdi çıkalım. Yok. Olmuyor artık. Eskiden çıktığımızda da görünmez oluyordu Sandy.
Ces gelmiş mi gelmemiş. Az önce de oyun hatada kalmış. Mi izliyor? Heh. Tamam, geldi Jess. Çift hesaplaşmayı seçelim. Görevimiz ne varmış onu yapalım. Görev tamamlanmış. Görevim yok şu anda. Günün adaylarını seçelim. Zaten orada da hasar verme varmış. Stu yine iyi. Burada hem kupa da kaybetmiyoruz. Aslında burada Edgar seçilse de iyi. Soygunda baş başa gelme ihtimaline karşı da Edgar da seçilebilir. Yani kasalar her başta olunca hemen yok etmek için Edgar veya El Primo veya Bull seçilebilir. Ve yenildik. Ama bizim tarafta kimse gelmedi. Hemen de yenildik. Hazıra basalım. Bir anda ışınlandık ateş ederken. Tam ışınlanmasaydık şu anda kazanmıştık ama neyse. Haritanın adı da merhabaymış. Ben Barley'i, Rico'yu seçeyim. Onunla biraz daha yok aslında, evet, Rico'yu seçeyim. Rico olsun. İstek gönderdiğinde de bir anda çıktı. Bunu da kabul edelim oyun bitince. Karşı düşmanın kasasına geldik, vardık. Tam da yok edecektik. Aha, olsaymış Jess. Bunu gör, fark etmemişim de bizim, bizim kasayı patlatacaklar.
Yok, yenildik bunda da. Sürekli yeniliyoruz. Kabul edelim. Beğenelim bu haritayı da. Kabul ettik ama çıktı. Biz bunda yanlış karakteri seçiyoruz galiba. Bibi'yi seçeyim. Bibi de en son çıkan karakterimdi. Bu arada adımın Tomar yedi yüz, adım Tomar yedi yüz elli üç ama Tomar yedi yüz elli üç yapmayın. Çünkü o, o karakter çıkartma çıkartıyor diye bir, bir anlamı yok. Bir süre sonra da karakterin çok zor çıkmasına sebep oluyor. Ben de öyle oldu. Elmas toplayıp bitireceğim. Jessie ha, hala bitiremedim sa-, savaşçı seçmesini. Epey uzun sürdü. Aksesuarına bakalım. Haşin çalılar, çalıların içinde saklanan tüm düşmanlar yüz hasar alır ve üç saniye boyunca yavaşlar. Maç başında kullanım hakkı üç. üç. Oyuna girdik arkadaşlar. Nasıl harita yapmışlar yahu? Hop, kaldık orada. Oradan da nasıl hareket? Oradan da nasıl onların kasasını? Aa, Koç Mike almış. Bu arada yani Koç Mike demişim. P S G Mike almış. Ben de neredeyse alacaktım. Son bir maçı da kaybetmeseydim alacaktım. Şurada göstereyim. Tam bir maçım kalmıştı. Takım arkadaşlarım da çok iyiydi ama elmas, yedi elmasım daha olsaydı yapabilirdim. Yukarıya, yukarıya gerekiyor ama o bizi sanırım aşağıya götürüyor. Dynamike'ın da iyi aksesuarı olması iyi oldu. Kasayı korumaya hızlıca gidebilir. Bibi de iyi ki hızlı, sekiz bit de epey yavaş. Jess de bir gelemedi. Şimdi kasaya gidip kasaya gidip balona atayım.
Bir de üç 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 hasarını götürüyor. Hasar veriyor kasaya. Böyle hızlıca yok ederim. Bir de sekiz bitin ekstra kredi aksesuarı varsa öyle biraz daha hızlı yok ederiz. Hem sekiz bit güçlü, ekstra kredi varmış, öyle hızlıca yok ederiz. Surge gelmiş buraya, ne ara geldiyse. Evet, bu maçı kazandık. Görevimde de ilerleme var. Jeton bitmiş. Hazıra basayım. Allah, düşman çıktı. Videomuzun sonuna da yaklaşıyoruz. Bu son maçımız. Ha, tam geldik. Spike, Sakura Spike çıktı. Öldürdü. Ha, buraya da Rosa gelmiş. Ama bizim kasamızı yok etmesine izin vermemeliyim. Epey veriyor. Daryl da epey hasar verdi ve Jess, Jess de epey hasar verdi. Yani sekiz bit. Spike de burada. Onlar gidip gidip kasayı yok etsinler. Heh, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atıp abone olursanız yeni ve yeni video beğenirseniz güzel olur. Like at, zili de açarsanız yeni videolarımda haberdar olabilirsiniz.